Anam kapı mı çaldı? Kim o? Vuu, anam benim papatyalarım, kızlarım gelmiş, hoş gelmişler. Ne güzel sürpriz idi bir böyle. Bir kanada ilaç verdim, şimdi yatırdım onu. Dinleneceğimiş. O bu rahattır. Kızları rahat bırak obur, çok kötü yaparım seni. Yanlış gidiyorsunuz. Orası mutfaktır kızlar. Bir kan öbür tarafta. Bak sizi bekliyor. Ay ne kadar sevindi yavrum. Kurban olsun annesi onu verene. Bak Birkan, arkadaşların geldi. Obur niye kıskanıyorsun acaba? Bir rahat bıraksana kızları. Ha o niye? Allah'ım sen büyüksün ya. Göte bak göte. Vuracağım abi şamarda şimdi. Evet, daha iyi olacak kızlar. Teşekkür ederiz manevi desteğiniz için. İyi ki varsınız. İşte dostluklar bugün için belli oluyor. Bakın kalkmışlar Birkan'a en sevdiği pastayı bile getirmişler. Ne oldu Birkan? Dur şimdi anan hemen düzeltir kafanı, kurban olsun annen seni vereni. Dur şu yastıklarını kaldırayım azıcık. Kız Beyza az yardım etsene. Niye bakaysın gözlerime? Ay fışkiyenin kızı. Düzelt. Ha? Rahatladın mı oğlum? Tamam oğlum, arkadaşlarına çay ve çay ikram edecek tabii. Dur ben gideyim de kızlara bir şeyler hazırlayayım. Hadi kızlar gidelim mi mutfağa doğru? Hadi Birkan da az dinlensin, ilaçlarını içti ya, biraz kendinde değil sanki. Birkan sen bir şey istiyor musun oğlum? Tamam şimdi sağda tabak hazırlarım. Buyurun efendim. Size şöyle bir şeyler ikram edeyim obur. Bak kızlara çok sırnaşıyorsun, seni kitleyeceğim bir taraflara ha. Ha o niye şimdi sandalye gözünü dikti. Oy nenem la ilahe illallah sıvamadı bir taraflara. He, kızlar şımartmayın siz de şunu. Durun bakayım. <clears throat> Şöyle pasta vereyim size. Yanında da soda açayım değil mi? İyi değil mi kızlar? İçlerim sızlar. Vallahi siz böyle hep sık sık gelin ya Birkan'ı ziyarete. Evinizde madem yakın imiş. Biz de geliruk da Birkan'ın biraz düzelmesi lazım. Doktorlar vallahi bir ilaç azaltıyor, bir çoğaltıyorlar.
Allah büyüktür. İnşallah iyi olacağız yavrum. Dua edin. He Birkan. Gelirim oğlum. Az dur. O bura soda içireyim azıcık. Ey muncurlarım kötü oldu. Dur. Peçete alayım da muncurlarını sileyim. He. Her şeyimiz tamam idi de bir oburumuz eksik idi. O da geldi tam oldu değil mi kızlar? He dur. Gel bakayım buraya. Dudaklarını sileyim. Ah. Oğlum bu peçetedir, bu yenmez oğlum. Ne kadar ayıp bir şeydir ya. Bırak. Muncurlarını silecek. Soda döküldü. Hadi annesinin yavrusu sen git hadi. Sen de bak Birkan abin yattı. Sen de git az yat dinlen, tamam mı? E Beyza Hanım, bizim bu kahvelere bakmayacak mısın? Fal kapatmış idik. Hadi onlara bir bak da böyle bir fikrini söyle bakalım bize. Yok yahu dur bakalım. Şu Betül'e bir bak bakayım. Ne çıkacak falina? Ha fazla atma ha. Yavaş at. He. Yemin et. Ufukta evlilik mi gözüküyor? Ulan Beyza ataysın da biraz yavaş at yahu. He? Öyle bir niyetin mi var Betül? Değil mi? Bence de atay Betül. Betül hiç evliliği düşünmeyin yani. Anam başıma gelenler, bu Beyza ne kadar güzel fal bakay böyle. Çok da güzel uyduruyor ha. Hadi be. Anam zenginlik de geliyor. Artık bizi de görürsün Betül. Beyza senin falına da ben bakacağım. Ay dur bu mandalina yiyeyim de bari kendime geleyim. Ben de mi içseydim de fal baktırsaydım he? Tamam Birkan, senin falına da bakarız oğlum. Geliyorum. Şu mandalinamı bir yiyeyim bakayım. Dur çok heyecanlı. Film gibi anlatıyor Beyza. Vallahi mest oldum resmen. Oy nenem la ilahe illallah. E Beyza bitmedi mi o fal? Sanki roman okuysun yemin ederim ha. Ha, al al sen de mandalina ye. Tamam Beyza. Sen de kıskanma, sana da vereceğim ha. Afiyet olsun. Vallahi çok iyi ettiniz ya. Bunu tekrarlayalım olur mu? Efendim Birkan, dur oğlum geliyorum şimdi. Birkan, arkadaşlarım gidiyor oğlum. Üzülme gene gelirler.
Birkan'ın kasılmaları düzelsin kızlar. En kısa zamanda toplanıp sizinle bir yerlere gezmeye giderik, tamam mı? Gene gelin, çok iyi ettiniz bak. Betül, görüşürüz prensesim. Ay ben de seni öpüyorum kokuli kokuli. Ha bu o burada bir zahmet alın da götürün, kurtarın beni bundan. Yemin ederim hiç rahat bırakmayın geleni gideni ya. Ha onu ya. Aha bak sizden geliyor, çıktı bile dışarıya. Betül, giyemedin mi ayakkabını oğlum? E Bafrali, yardım etsene şu Betül'e, ayakkabısını giyemedi. He? Önce onu giy, sonra öbür ayağını giyirsin. Tamam Betül, oldu oldu, güzel oldu vallahi. Eve gittiğinizde haber edin, tamam mı, biz gittik diye. Obur, hadi görüşürüz artık, sen Beyza'nın biricik aşkı oluyorsun. Hadi görüşürüz, mutlu senelere. Yeni yılınız kutlu ve mutlu olsun. Dikkat et Betül. Çok iyi ettiniz, çok mutlu ettiniz bizi. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Gerçek dost sizmişsiniz, görüyor musunuz? Harikasınız. Dua edin, dua edin. Tamam, doktora gidince ben haber ederim size. Kızlar, dikkat edin yolda giderken, değil mi kuzum? Teşekkür ederim. Güle güle. Arkadaşlar, katıla katılıp abone olursanız bize çok seviniriz. Like'larımız çok az geliyor. Birkan hala beş yüz like diye sayıklayı. Biz daha beş yüz like'ı göremedik. Niye böyle oluyor acaba? Videolarımızı mı beğenmemeye başladınız? Sizi çok sevdiğimizi sakın unutmayın. Duaya ihtiyacımız var.